Şanlı ecdadını, atalarını ve ülkünü unutma. Elhamdülillah şanlı ecdadımız, atalarımız İslam ile Ehli Sünnet vel Cemaat olmakla şereflendi. Amelde mezhep imamımız Hazreti İmam-ı Azam Ebu Hanife'dir rahmetullahi aleyh. İtikad imamımız Hazreti İmam Maturidi'dir rahmetullahi aleyh. Oğuz soyundan Selçuklu nesli Osmanlı torunuyuz. İmparatorluklar varisiyiz. İman gücü ve Evliyaullah'ın dualarının bereketi ile Maveraünnehir'den Horasan'a, Horasan'dan Anadolu'ya akan biziz. Biiznillah ehli sünnet mürşidi kamiller, seyitler, mutasavvıflar, ehli tasavvuf, ehli tarikat, sufiler, alimler, veliler, dervişler, nakşiler, kadiriler, mevleviler, hak aşıkları, arifler, ehli zikir ile Anadolu'yu İslam yurdu yapan biziz. Hadis-i şerifteki bahsedilen askerlerden olmak için fethe gelen İstanbul mücahitlerin, gazilerin, şehitlerin sultanı, sahabe Efendimiz Hazreti Mihmandar-ı Nebi Halid bin Zeyd bin Kuleyb Eyyub el Ensari Efendimiz radıyallahu anh, Hazreti Sultanul Arifin Bayezid Bistami, Anadolu'nun kapısı, mücahitlerin, akıncıların sultanı, şehit Hazreti Şeyh-i Din Mevlana Ebu'l Hasan Harkani, Hazreti İmam-ı Gazali, Hazreti İmam-ı Rabbani, Hazreti Şeyhül Ekber Muhyiddin İbnül Arabi, Hazreti Şah-ı Nakşibend Seyyid Muhammed Bahauddin Buhari, Hazreti Bazullah El-Bazul Eşheb, Gavs-ı Azam Seyyid Abdülkadir Geylani, Hazreti Molla Hünkar Hüdavendigar Mevlana Celaleddin Muhammed Rumi, Hazreti Ebu'l Alemeyn, Şeyh-i Şuyuh Seyyid Ahmed Er-Rifai ve nice Evliyaullah'ı ulemaya hürmet ederek dualarını alarak buraları İslam yurdu yaptık. Her yeri muhteşem yapılar, eserler, kervansaraylar, camiler, medreseler, tekkeler, zaviyeler, mektepler, dergahlar ve evliya türbeleri ile süsledik. Büyük Selçuklu İmparatorluğu'nun ilk hükümdarı ecdadımız, atamız El-Emirül Celil Sultan Muhammed Tuğrul Han Hazretlerinden beri muhterem zatlara hürmete kusur etmedik. Misal Bağdat'ta Ehli Sünnet vel Cemaat'in güneşi mezhep imamımız Hazreti İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretlerine muhteşem türbe ve külliyelerin Sultan Melikşah Han tarafından yapılması ecdadımız, atalarımız, Selçukluların Ehli Beyt, sahabe-i kiram, Ehli Sünnet mezhep imamlarımıza, velilere, alim ve muhterem zatlara hürmetlerindendir. Bu hürmet ve hizmet Osmanlı ecdadımız, atalarımız ile devam etti. Hazreti sevgili Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem hadisi şerifine nail olan biziz. Konstantiniye'yi alıp İstanbul yapan biziz. Biiznillah İslam sancağını en yükseklere taşımak için ant içen ve bu yolda canını, kanını, malını feda eden biziz. Sabreden, savaşan ve nihayet zafere eren biziz. Davamız için cepheye koşup zalime ölüm, mazluma umut olduk. Ülkümüzden ve istikametten ayrılmadık. Yola devam ettik.
Coşku, cesaret, adalet, merhamet ve yiğitlik ile bilindik. Yiğitlikte kimse bizimle yarışamadı. Coşkun bir ırmak gibi aka aka İslam sancağını buralara getirdik. İçimizdeki bu yanan ülküyü dört bir yanda harladık. Cihanı inlettik. Maveraün Nehir'de, Horasan'da, Arabistan'da, Malazgirt'te, Anadolu'da, Kırım'da, Kafkaslar'da harlandı. Şark'tan Garp'a harlandı. Bizim kudretimizin ulaştığı yere sizin hayalleriniz dahi ulaşamaz diyen Ulu Hakan, ecdadımız, atamız Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri ile İstanbul'da harlandı. Atamız Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri ile Kudüs'te, Mısır'da harlandı. Bir olalım, birlik olalım diyen İdrisi Bitlisi Efendi ile harlandı. Akdeniz'de, Cezayir'de, Tunus'ta Barbaros Hayrettin Paşa Hızır Reis ve ağabeyi Oruç Reis ile harlandı. Serden geçti akıncılar ile harlandı. Müslümanları bir sancak altında topladık. Herkesi adalet ve merhamet ile himaye ettik. Bin sene İslam'ın sancağını taşıdık ve yine taşıyacağız inşallah. Biiznillah her iklimde esti ve esecek ülkümüz, rüzgarımız. Devletimizle kök saldığımız ve gölgelendirdiğimiz her karış toprağa serinlik, adalet, selam ve merhamet yağdı ve yağacak. Herkes bilsin ve unutmasın. Biz ahdimize, ülkümüze sadığız. Biz Hazreti Allah'ın kulu ve Hazreti Resul'ün mübarek ayaklarının altına serilen toprağız. Biz Hazreti Allah'ın Celle Celaluhu ordusu ve Hazreti Sevgili Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem aşığıyız. Mazlumların hamisiyiz. Biz ki kuru cihangirlik davasına değil, Hazreti Allah'ın davasına hizmet için gayret ederiz. Biz ki Hazreti Peygamber Efendimizin müjdesine erişmek için ömrümüzü sarf ederiz. Son zulüm batağı kuruyuncaya dek, İslam'ın nuruyla şereflenmeyen tek bir belde kalmayıncaya dek kutlu yürüyüşümüz devam edecek. Ya Rab, atamız, ecdadımız Selçuk Bey'in açtığı yolda Sultan Muhammed Tuğrul ve Davut Çağrı Beylerin menzil kıldığı ülkeye hakkıyla yürümeyi nasip eyle. Ya Rab, Hakanlar Hakan'ı atamız Fatih Sultan Mehmet Han Hazretlerine birinci Roma'yı fethetmeyi nasip ettin, ikincisini de bize nasip eyle. Ya Rab, son halife ve atamız Reis Cihan, Serdar Hakan, Ulu Hakan, Sultan Abdülhamid Han Hazretleri'nin kaldığı yerden şahlanarak yürümeyi nasip eyle. Ya Rab, nice şehitlerimizin kanı için bu kudretli devletin şanlı sancağını şarktan garpa ve daha da ötelere taşımayı nasip eyle. Ya Rab, Selçuklu ve Osmanlı ecdadımızın, atalarımızın ruhlarını şad eyle. Ya Rabbi, bizim hedefimiz, muradımız, maksudumuz sensin. Bizim bütün talep ettiğimiz, istediğimiz şey senin rızana ermek. Ya Rab, Kur'an-ı Kerim'de Ali İmran Suresi sekizinci ayeti kerimede bize dua etmeyi öğrettiğin gibi, ey Rabbimiz, bize ihsan ettiğin hidayetten sonra kalplerimizi haktan saptırma. Bize kendi katından rahmet ihsan eyle. Şüphesiz ki sen bol ihsan sahibisin. Ya Rab, bize Müslüman yaşayıp Müslüman ölme nasip eyle. Amin.
İslam'dır elbette en yüce ülkü, neyleyim Allahu Ekber demeyen türkü. Ülkümüz İlahi Kelimetullah ve Nizam-ı Alem. Sefer bizden, zafer alemlerin Rabbi olan Hazreti Allah'tan Celle Celaluhu.